Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç bir yöntemle yabancı bir kanalda gördüm. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Çok da lezzetli oldu. Mantı gibi. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle soğanımı küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Yarım soğan yeterli oldu. Diğer yarımını da başka bir şeyde kullandım. 2 küçük diş sarımsağımı da eze eze üzerine çok az tuz ekledim ve minik minik doğruyorum. Bir tutam maydanoz doğruyorum. Doğradığınız malzemelerin çok minik minik bir şekilde doğramanız önemli. Maydanozumu da çok küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. 200 gram orta yağlı kıymamın üzerine ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, pul biber ve çok az da kuru reyhan ekledim arkadaşlar. Kuru reyhan isteğinize bağlı. Ben aromasını sevdiğim için üzerine ekledim. Birkaç damla da su ekleyip karıştırıyorum. İç harcım hazır. Dilediğiniz, sevdiğiniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ve hamuru için hemen kabıma bir adet yumurta kırıyorum. Yarım su bardağı, 200 ml su bardağı su ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Karıştırıyorum. Unumu azar azar yavaş yavaş ekliyorum. Mantı hamuru gibi orta sertlikte bir hamur yoğuruyorum. Hamurum pürüzsüz bir görünüm alıncaya kadar yoğuruyorum. Normalde biliyorsunuz hiç eldiven kullanmam arkadaşlar. Ama burada elim yanmıştı ve kötü görünüyordu. O yüzden eldiven kullanmak zorunda kaldım. Hamura yapışıyor tabii. Siz ellerinizle de yoğurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir görünüm aldı hamurum ve hemen şöyle düzeltiyorum. Dörtte birini küçük olacak şekilde, diğerini de büyük olacak şekilde beze yapıyorum. Ve hiç beklemeden üzerine biraz un serperek büyük bezemi açıyorum. Dediğim gibi mantı hamuru kalınlığında olacak.
Kalınlığını da göstereceğim size. Çok fazla inceltmeyin. Haşlandığı zaman patlamasın, yani içindeki malzeme çıkmasın. Kalınlığı böyle. Gördüğünüz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde açtım ve büyük bir su bardağıyla şekil veriyorum. Daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Kalan hamurlarımı da aynı şekilde tekrar elimle yoğurup bu işlemi devam ettiriyorum. Tamamen hamurum bitinceye kadar. Ve gördüğünüz gibi kıymamdan çok az bir miktar içerisine alıyorum. Yani bir tatlı kaşığı kadar ve arka arkaya pile pile kapatıyorum. Kalan ucundaki fazla hamuru da bir makasla kesiyorum. Bu şekilde. Bir tane daha gösteriyorum. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacım var. Ve beni nerelerden izliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ederim. Bütün mantılarımı aynı şekilde yaptım ve tenceremi yarısını geçecek kadar su doldurup içine birazcık tuz ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve kaynadıktan sonra mantılarımı suyun içerisine aktarıp şöyle ben 8-9 dakika kadar haşladım. Mantılar biraz incelip suyun üzerine çıktığı zaman pişmiştir. Gördüğünüz gibi suyun yüzeyine çıkmaya başladılar ve haşlandı. Artık bu şekilde pişmiş oluyor. Hemen tabağıma alıyorum. Dilerseniz bu şekilde tereyağı yakıp kırmızı toz biberle üzerine döküp sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Ama ben biraz daha şekilli olmasını istedim. Yani kanalda da gördüğüm şekli buydu. Sunumunun biraz daha farklı olmasını istediğim için diğer hamurumun açmasıyla devam ediyorum. Diğer hamurumu da açıyorum. Ve hemen şöyle bir tel süzgecin üzerine alıyorum.
Bütün mantılarımı içerisine alıyorum. Şöyle 5-6 tane küçük buz ekliyorum yapışmamaları için ve hamurumu kapatıyorum. Dışındaki hamur da kalın oluyor, yenmez zannetmeyin. Çok lezzetli oluyor. Onun üzerine de kırmızı toz biberle tereyağla yaptığınız sosla soslayıp yiyebilirsiniz dış kabuğundaki hamuru. Dediğim gibi bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Ben biraz daha şekli böyle çok hoş oluyor. O yüzden yaptım. Çevire çevire hamurun ucundakini kapatıyorum. Tamamen aynı küçüklerdeki gibi şekil vermiş oluyorum. Kaynayan suyumun üzerine süzgecimi koyup bir kapakla kapatıyorum. 15 dakika kadar bu şekilde üzerindeki hamurun haşlanmasını sağladım. Ve çıkarıp servis tabağıma alıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber yakıyorum. Ve sosumu üzerine gezdireceğim. Önce kapağını açıyorum arkadaşlar. Bu hamuru kesinlikle ziyan olmuyor. Aklınıza öyle bir şey gelmesin. Çok lezzetli hamuru. Üzerine sosunu döküyorum. Dilerseniz sarımsaklı yoğurt da ekleyebilirsiniz. Sunumu bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapanlara afiyet şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda da istediğiniz yemekler varsa yazmayı unutmayın. Tekrar hoşça kalın.